Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hakan Bey, bilim atölyelerinin detaylarını konuşmaya başlamadan önce sizi biraz daha yakından tanımasını istiyorum. Bugün buraya gelen öğrencilerimizin ve bizi online'dan takip eden herkesin. Temmuz ayında YGA'nın sosyal inovasyon kampları için Özyeğin Üniversitesi'nde konuşmaya gelmiştiniz. Ve orada sizi teknolojiye ve İş Bankası'na yönlendiren çocukluğunuzla ilgili çok samimi bir şey paylaşmıştınız. Oralardan başlayarak sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii. Öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Güzel bir gün olmasını diliyorum. Sevgiyle, saygıyla selamlıyorum sizleri. Ben 1968 yılında Antakya'da doğdum. Dolayısıyla bugün bilim atölyelerini destekleme nedenimizin bir nedeni de belki o gün doğduğum yerlerin böyle filmlerde gördüğünüz gibi tanınmaz hale gelmesi olabilir. Çocukluğum geçerken annem bankacıydı ve annemin bankacı olduğu yıllarda o dönemde her şey elle yapılıyordu şubelerde. Bizim kardeşimle birlikte, benden 5 yaş küçük kardeşimle birlikte hayatımızın önemli bir bölümü annemizin eve gelmesini beklemekle geçerdi. Genellikle de Aralık ayında, bu aylarda en uç noktaya varırdı. Gece 11, bazen 10 ve ne yapıyor diye merak ettiğimizde işte hesapları tutturmaya çalışıyor. Bankadaki hesapları tutturmaya çalışıyor. Nedir bu hesap tutturma konusu? Onu almaya gittiğimizde gece geç olduğu için Anadolu'da işte şube çıkışında annemi almak için babamla beraber giderdik. Saat 10'da çıkacağını düşünüyorsak şube müdürü daha işleri var, içeri girin, soğukta beklemeyin derdi. Bizi içeri alırdı. Ve ben de içeri girdiğimde bu hesap tutturmanın ne demek olduğunu görmeye çalışırdım. Orada sorularla, meraklı sorularla. İşte bunun daha büyük kartonlarını düşünün. Çıkartıyorlar, bakıyorlar. Müşterinin hesabında ne kadar para var, ne yatırmış, ne çekmiş. Öteki tarafta kasadaki paralar sayılıyor. O gün yapılan işlemlerle paraların tutması gerekiyor. Yani böyle bir kutsal nedenden dolayı geç kalan anneler. Tabii çocuk aklıyla o dönemde ortaokul, ilkokul, ortaokul arası bir dönemde çok anlam veremedim ama ortaokulda ilk bilgisayarla tanıştım. Yani ortaokulun son yıllarına göre Türkiye'ye ilk defa bilgisayar geldi. Sizlerin yaşları yetmez ama burada bulunan konuklarımızın yaşları yetebilir. Sinclair, Commodore gibi bilgisayarlar. Bizim hayatımızda Türkiye'de ilk onlarla tanıştık. Milliyet Gazetesi alıyoruz. Milliyet Gazetesi de bir programlama eki veriyor gazetede.
Ben o programlama ekiyle bakıp neler yapılabilir? Eve aldığım Sinclair bilgisayarda programlıyorum, televizyona bağlıyorum, televizyonda sonucunu görüyorum. Çok etkilendim bilgisayardan. Sonra bilgisayarda yapılabilecek işleri görünce, işlerin boyutunu anlayınca annemi boşuna beklediğimiz gibi bir sonuca vardım. Dedim ya, ben bilgisayar mühendisi olsam, gitsem İş Bankası'na girsem ve İş Bankası'nda bu işlerin bilgisayarla yapılmasını sağlayan ekibin bir parçası olsam, bundan sonra anneler belki eve zamanında gelirler dedim. Lise yıllarını tamamen bu motivasyonla bilgisayar mühendisi olacağım diye hem derslere öyle bakıyorum hem bilgisayara öyle bakıyorum. O yıl o şekilde geçirdim. Orta Doğu Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliğini tek tercih olarak yazdım. Girdikten sonra mezun olurken sadece İş Bankası'na başvurdum. İş Bankası'na girerken mülakatta da burada bankada yapılan bütün işlerin bilgisayarla yapılması konusunda çalışmak istiyorum. Gerçekten insanların hayatını kolaylaştıracak bir şey olduğuna inanıyorum. Annem de İş Bankası'nda çalışıyor. Çalışma şeklini çok iyi biliyorum dedim. İnandırıcı gelmiş olmalı ki İş Bankası'nda çalışmaya başladım 1990 yılında. Dolayısıyla o günden sonra da tüm yazılım hayatı boyunca, yazılım uzmanı olarak çalıştığım dönemde bu amaçla sistemlerin mekanizasyonu, otomasyonu projelerinde yer aldım. Ve ne mutlu bana ki bankada operasyonlardan sorumlu, şube operasyonlarından sorumlu genel müdür yardımcısı, sadece teknolojiden değil, şubedeki operasyonlardan sorumlu genel müdür yardımcısı olup metrikler arasına şubenin kaçta çıktığını da koyarak, şube çalışanlarının kaçta bu tutturma işlemini yapıp çıktığını da koyup 18'den sonraya artık bir İş Bankalı annenin eğer özel bir durum yoksa İş Bankası şubelerinde kalmadığını gördüğüm gün artık amacıma ulaşmıştım. Dolayısıyla böyle bir hayat hikayesini paylaşmış olayım.
Evet. Çok güzel. Aslında burada da baktığımızda çocukken çok saf bir niyetle dert edilen bir problem ve o problemi çözmek üzere yola çıktığınızda yol sizi nerelere götürüyor onu dinledik bence Hakan Bey'den. Siz İş Bankası'nın tarihindeki teknolojiden gelen ilk genel müdürüsünüz. Bu background'dan baktığınızda Bilim Atölyeleri projesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii. Şimdi şöyle, bilim atölyeleri projesini ben bilim boyutundan önce eğitim boyutuyla değerlendiriyorum. Çünkü burada açılış konuşması sırasında dertlenen, neyle dertlendiğimiz sorulmuştu. Sırayla ayağa kalkmıştık. Tabii ki onların hepsiyle dertleniyoruz ama hayat biraz da önceliklendirme konusunda sizi zorluyor. Çok şeyle dertlenebilirsiniz. Pek çok şeyle ilgilenebilirsiniz. Dertlendiğiniz ve ilgilendiğiniz konuların sayısı onları, yüzleri bulabilir. Çünkü her birisi de haklıdır. Ama eğer bunları çözmek istiyorsak o zaman önceliklendirmek gerekiyor ve önceliklendirirken de bize doğru resmi çizmek için biraz makro düzeyde düşünmek lazım. Bireysel, ben çok küçük bir çocuğun problem çözme şekliyle başladım. Ama eğer ülke boyutunda Türkiye için bir önceliklendirmeden bahsedersek o zaman madem ki Cumhuriyetimizin 100. yılı, bir 100 yıl önceye gitmemiz gerektiğini düşünüyorum. Hatta Kurtuluş Savaşı yıllarına belki gitmek gerekiyor. Çünkü ülke boyutunda bir önceliklendirme nasıl yapılmış ve konular nasıl ele alınmış diye ülkemizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yaptıklarını gözden geçirdiğimde şunu görüyorum. Atatürk askeri bağımsızlık, yani savaş yoluyla, Kurtuluş Savaşı'yla bir ülkenin bağımsızlığı için mücadele ederken arka planında hep yapmaya çalıştığı şeyleri, öncelikleri ben 3 gruba ayırabilirim. Belki dördüncüyü ekleyebilirim. Ama savaş yıllarında yapmaya çalıştığı şey, Sivas Kongrelerinde, Erzurum Kongresi'nde, Ankara'da meclisin açılması sırasında bir kere yeni bir yönetişim mekanizması kurmaya çalışıyor. Meşruluğu, özellikle yapacakları işe arkasında halkın desteğini almak için güzel bir tek başına yola çıkmıyor, bir yönetişim mekanizması kuruyor. Ve Kurtuluş Savaşı'nın en zor zamanlarında, en zor günlerinde, özellikle 1921 yılında bizi ilgilendiren bir şey olduğu için ona değinmek istiyorum. 1921 yılında 15 Temmuz, 21 Temmuz 1921 tarihleri arasında Kütahya'daki savaş kaybedilmiş, düşman Anadolu'ya girmiş, Sakarya Savaşı öncesinde ve Ankara'ya doğru ilerlerken böyle bir ortamda Atatürk Maarif Kongresi'ni topluyor. Türk eğitim tarihinde çok önemli yeri olan, öğretmenlerimizin çok iyi bileceği Maarif Kongresi'ni topluyor. Ve Maarif Kongresi'nin açılış konuşmasında şöyle bir şekilde öğretmenlerimize hitaben: muhterem hanımlar, efendiler, yüzyılların yüklediği derin bir idare ihmalinin devlet varlığında açtığı yaraları gidermeyi sağlayacak çabaların en büyüğünü eğitim yolunda harcamamız gerekmektedir. Şimdiye kadar sürüp gelen okuma ve yetiştirme yanlışlıklarının ulusumuzun gerilemesinde en önemli nedenlerden biri olduğu kanısındayım. İşte biz bu toplantımızdan yalnız çizilmiş eski yollarda nasıl yürüyüp gidileceği hakkında beylik düşünceler ileri sürüp dağılmayı değil, belki de ulusa yeni bir bilim ve sanat göstermek ve yeni kuşağı o yolda yürütmek için önder olmak gibi kutsal bir yararlılık bekliyoruz. Şimdi savaşın ortasında siz Maarif Kongresi'ni toplayıp 250 kadın ve erkek öğretmene bu konuşmayı yapıyorsanız ve o sırada düşman Ankara'ya girmeye çalışıyorsa demek ki bu bir o anda içinde bulunduğun durumun nedeni olarak eğitim konusundaki yapılmayanları hem de gelecekte eğer sizin de burada değindiğiniz gibi medeniyet ufkunda bir güneş gibi doğması için Türkiye'nin ve muasır medeniyet seviyesinin üzerine çıkması için en önemli önceliğin eğitim olduğunu söylüyor. Bizim bilim atölyelerine bakışımız eğitimdeki bu fırsat eşitliğini öncelikle sağlamak ama eğitimin şeklini değiştirebilecek, çocuklarda merak duygusunu uyandıracak, bilime yatkınlığını arttıracak olan bu çabalara destek vererek aslında katkıda bulunmaktır. Üstelik bunu da tek başımıza yapmıyoruz. Gönlü aynı nedenle çarpan, aynı öncelikleri benimseyen sevgili Mehmet Abbasoğlu gibi kıymetli dostlarımızla, Petrol Ofisi gibi kıymetli şirketlerle beraber yapıyoruz. O yüzden eğitimin ben bu konuda öncelikli olduğunu düşünüyorum. Peki İş Bankası olarak niye, İş Bankası ile bağı ne? Biz sonuçta bir eğitim kuruluşu değiliz, bir okul değiliz, Petrol Ofisi böyle ama bizim bu konuda niye bu işin içinde İş Bankası var diye düşünüyorsanız onun nedeni de gene İş Bankası'nın kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Ülkemizin kurucusuyla aynı kurucuya sahip olmanın gururunu yaşıyoruz. Ve Atatürk Kurtuluş Savaşı'nı kazandıktan sonra bu kez 17 Şubat 1923'te İzmir İktisat Kongresi'ni topluyor. Ve İzmir İktisat Kongresi'nde de şu konuşmayı yapıyor. Ben onun da kıymetli olduğunu düşünüyorum. Ekonomi demek her şey demektir. Yaşamak için, mutlu olmak için, insan varlığı için ne lazımsa onların hepsi demektir. Ziraat demektir, ticaret demektir, çalışma demektir, hayat demektir. Siyasi ve askeri zaferler ne kadar büyük olurlarsa olsunlar, ekonomik zaferlerle taçlandırılmazlarsa devamlı olamazlar. Dolayısıyla eğer ekonomi her şey demekse, hayat demekse, insan demekse, işte İş Bankası'nı, eğitimi birleştiren böyle bir ekonomi alanındaki kuruluşla bizi bugün bilim seferberliğinde bir araya getiren şeylerin ben bunlar olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkürler Hakan Bey. Aslında bir kez daha sizin paylaşımınızdan sonra nasıl daha üst çerçeveden, daha büyük makro resimden bakmamız gerektiğini bir kez daha hatırladım. Bu seferberlik depremden de bağımsız bir şekilde her zaman devam etmeli ki o muasır medeniyet seviyesinde bir güneş gibi doğalım ülkece ve dünyadaki rekabetten geride kalmayalım. Biraz daha şimdi yaş seviyesini yukarı çekelim. Ortaokul çocuklarından lise ve üniversiteye doğru geldiğimizde sizin de 3 çocuk babası olduğunuzu biliyorum. O yüzden çift şapkanızla cevap verebilirsiniz. Hem bir baba olarak hem de İş Bankası Genel Müdürü olarak.
Bu salonda hiç yurt dışında okumak veya çalışmak için hayal kuran var mı? Herhalde yaklaşık salonun yarısı. Bir yandan da biz Fulden'le az önceki konuşmamızda dedik ki bir kıvılcım olarak gidip alevli olarak geri dönmek ve öğrendiklerimizi çift kanatlı bir şekilde Türkiye'ye geri vermek. Bu da çok doğru ama bir yandan da bir gerçek var. Gençlerin yarısı yurt dışında okumayı veya çalışmayı hayal ediyor. Sizin bu konudaki görüşlerinizi alabilir miyim?
Evet. Şimdi şöyle, tabii ben maalesef bu konuda tarafsız bir görüşte bulunamayacağım. Çünkü 3 çocuğum var. Şu anda üçü de yurt dışındalar. O nedenle bu konuda söyleyeceğim görüş ne kadar objektif olur bilemiyorum ama kişisel olarak şuna inanıyorum ve gelişme modeli olarak da bizim fiziksel olarak burada olmamızın elbette çok büyük kıymeti var. Yani ülkemize hizmet etmek için burada bulunuyor olmamızın, buralarda çalışıyor olmamızın, ülkemizde okuyor olmamızın çok büyük değeri var. Ama öteki taraftan içinde bulunduğumuz yüzyılda, işte bulut teknolojileri konuştuğumuzda, küreselleşmeden bahsettiğimizde, bilimin tüm dünyaya nasıl yayıldığına baktığımızda şunu da kabul etmemiz gerekiyor ki ülkemizdeki iyi, iyi üniversiteler kadar yurt dışında da pek çok <clears throat> iyi üniversiteler var ve gençlerimizin bu kadar yoğun bir şekilde yurt dışında okuma hayali kurmasında belki de yaptığım o konuşmadaki gibi eğitim sistemimizin biraz örselenmiş olmasının, bizim bu konuda bir arayış içinde olmamızın da çok büyük etkisi var. O nedenle bir baba olarak ben çocuklarımın yurt dışında iyi eğitimler almasını önemsemiştim. Onları lise yıllarından buna göre hazırlamıştım. İşte birisi şu anda Londra'da, birisi Toronto'da, birisi de Cenevre'de. Artık okulları bitirdiler ama orada çalışıyorlar. Şimdi burada önemli olan noktanın fiziksel olarak ülkemizde olmak kadar gönüllerinin burada olmasını ve YGA gönüllüleri dediğiniz zaman ülkemiz için yapılacak olan bir şey varsa, burada bir projemiz varsa, o noktada gücümüz bazen ülkedeki var olanların gücünün yetmediği noktada ya da geniş bir takım olmanın, işte bugün yeni çalışma yöntemlerinden bahsediyoruz. Artık insanlar bir araya gelmesi, fiziksel olarak aynı mekanda bulunması gerekmiyor. Kimisi İzmir'den, kimisi Ankara'dan, kimisi Londra'dan katılıp tek bir takım halinde çalışabiliyor. O yüzden ben yurt dışında yaşayan gençlerimizin, yurt dışında yaşayan hocalarımızın, yurt dışında görev yapan tüm Türk vatandaşlarının, Türk insanlarının Ortak bir amaç için bulundukları yerden bilgi ve birikimleriyle beraber bir araya gelmeleri, beraber çalışmalarının çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Fiziksel varlıkları değil, yüreklerinde bence ülkeyi hala hissediyor olması, yüreklerinin Türkiye için çarpıyor olmasının daha kıymetli olduğunu düşünüyorum. O yüzden varsın yurt dışında olsunlar ama yeter ki ülkemiz için bir şey gerektiğinde onu yapmaktan, sorumluluk almaktan, elini taşın altına koymaktan çekinmesinler diyorum.
Bu samimi paylaşım ve cevap için çok teşekkürler. Gönüllerin burada olması çok daha önemli dediniz. Biz de gönlü akıl ve kalbin buluştuğu yer olarak tarifliyoruz. Aslında bir kere akılla kalp buluştuğunda kökler çok sağlamlaşıyor ve siz Türkiye'de de okusanız, İtalya'ya da gitseniz, Endonezya'da da olsanız çift kanatlı bir şekilde gönlünüz Türkiye'de olduktan sonra Türkiye'ye katkı sağlayabiliyorsunuz. O yüzden iyi haber, dünyanın istediğiniz yerine gidebilirsiniz. Yeter ki akıl ve kalp buluşsun ve gönlümüz Türkiye için atmaya devam etsin. Son soruya geçiyorum Hakan Bey. Depremden sonra tabii sizi biraz daha gözlemleme ve izleme şansım oldu ve her seferinde şöyle bir çift kanatlı insan gördüm. Dertli ve umutlu. Şimdi siz doğduğunuzda YGA kurulmamıştı. Dolayısıyla bu çift kanatlar nereden geliyor diye bir düşündüm ve merak ettim.
Evet.
Bu dertli ve umutlu Hakan Aran'ı oluşturan çift kanatlar nereden geliyor?
Evet, çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Bence çift kanatlılık aileden geliyor, doğuştan geliyor ve YGA'nın kurulmasına neden olan şey de YGA'dan önce de çift kanatlı insanlar vardı. YGA kurulduktan sonra bunların sayısı artmasına vesile oluyorsunuz. Şu soruyu da bence YGA yönetim olarak kendinize sormanız lazım. İnsanlar çift kanatlı olarak bence doğarlar. Ve çift kanatlı doğmalarında en büyük neden ailedir. Anne babadır. Anne babadan sonra aile, geniş aile, anneanne, büyük baba belki. Ve ilkokul öğretmenlerinin ben bu konuda çok özel yeri olduğunu düşünüyorum. İlkokul öğretmenlerimizin bizi yetiştirmede iyiliği, çift kanatlı olmayı, hem bir taraftan akademik olarak başarılı olmayı hem de bir taraftan iyi insan olmayı öğretme konusunda aile kadar önemli olduğunu düşünüyorum. Ama bu süreç biten bir süreç değil. Bazen büyüyorsunuz, birlikte çalıştığınız şirketteki arkadaşınız, şirketinizin yöneticisi, şirketinizin genel müdürü size rol model oluyor. İyiliği daha ileri bir yaşta keşfedebiliyorsunuz. Bitmeyen bir süreç olduğunu biliyorum. Bazen de işte Siz bir arayış içindeyken yolunuz YGA ile kesişiyor. YGA'da bu ekosistemde çift kanatlı olan diğer insanlarla bir araya geldiğinizde buradan ilham alıyorsunuz. O nedenle bu çok dinamik olan bir süreç. Aileden başlıyor. YGA'yı oluşturan şey de bunun aslında YGA'nın tekelinde olan bir konu olmaması, çift kanatlılığın insana özgü bir durum olması ve o çift kanatlı insanlar YGA'yı kuruyorlar. Ben Sinan Yaman'ın doğduğu güne gitmeniz lazım. Bu çift kanatlı Sinan'a sormanız lazım. Eğer gelecekse bu soruyu ona da yönlendir. Çünkü asıl cevabı onun vermesi lazım.
Tamam. Çok teşekkür ediyoruz Hakan Bey, verdiğiniz samimi ve içten cevaplar için.
Rica ederim. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Görüşmek